Yükseliyor.
Ha onu biliyorum. O iki sezon önce çıktı ya.
Five minutes later.
Biraz iki saat. Aha bot. Aha ot. Aha ot. Ot.
Demek ki oymuş.
Seventy-five years later.
Bagi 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 bagi.
Araba var abi.
Lan adam nerede? Lan adamı vursanız oğlum. Niye vurmuyorsunuz adamı? <laughs> Adam ortamızda Allah kızları vurmuş.
Abi sen.
Bomba atacak ha bu adam.
Motorum motor.
Sonuçta bir vasıta geldi de. Bir basayım şunu, kalkacağım ayağa. Helal. Tek mi? Çift mi?
Vallahi ben bir kişi gördüm, diğerini nerede bilmiyorum.
Har başka adam mı vardı?
Can basıp bakacağım.
Oğlum adam var komikti ya. O görüntüyü görmeniz lazımdı yani. Hadi ben adamı göremedim. Adam orta eta aha avuk alacağım. Şşt. Yanımdan çekilsenize bir.
Geldi.
Ah be abicim ya vallahi billahi.
İki taraftalar abi.
Of of.
Doğru gel dört numara. Buraya doğru gel. Buraya doğru gel dört numara.
Hepiniz bayıldınız mı lan?
Ben sana diyorum, adamı aşağıda görmüyorsun galiba.
Görmedim ki, arkamızdan da var sıkan.
Nerede adam bir? Adam nerede?
Biri burada.
Ben göremiyorum.
Biri burada.
Marked a location.
Diğeri de tepede. Diğeri de tepede.
Tam tepeyi gördüm.
Marked a location.
Sis var mı abi? Yok abi.
Biri sola, tepe sola açıldı ha. Lan öl be. Öldü. Sol tepe bak, tepe sola açıldı.
Tepenin canı hiç yok. Tepenin canı hiç yok.
Bizde baygın kalkıyor mu? Tamam kalkıyor. Arkadaş güzel vuruyor. Skopu var. Bizde skop yok tabii değil mi? Ne güzel. Vur anasını satayım.
Tepe kaçtı. Arabayla ona doğru.
Adam almış eline üç x'i çatır çatır sıkıyor.
üç x şey aldı. Tuğra aldı.
Atayım abi.
Vallahi hiç loot yapamadım abi. Drop kaç kere kaldırdım ben seni orada? Drop'ta yirmi mi otuz kere mi?
Abi iki kere bir soldan vardı, tepedekini görmüştüm zaten.
Beyler oyun donuyor. Araba geldi.
Arkadan olursa zaten biz gittik. Biz öldük.
Arka gibi geliyor.
Bizim cesedimiz kaldı.
Aa geliyor. Köprü, köprü geliyor.
Arabayı arkaya çekelim mi abi?
Köprü geliyor beyler.
No.
Beyler köprü geliyor. Göstermeyin.
Yaklaştım.
Bas.
İlerlemeyin abi, ilerlemeyin.
O ne yaptı öyle delikanlı delikanlı?
Fena düşürdüm adamı yalnız var ya. Fena sprey çaktım onu da. Aa geliyor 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 geliyor. Aynı yerden. Gösterdik adamlar. Durdular beyler. Göstermeyin.
Ben niye görmüyorum bu adamları?
Durdular çünkü. Bak geliyorlar.
Geliyorlar.
Arabaları yanıyorsa var ya. O Allah yanıyor galiba arabalar. Yanıyor mu? Yok. Yani. Har sıkma ya. Abi sıkma gözünü seveyim ya. Gelin beni şeyden kaldırın. Adamlar şimdi gelecek bak arabayla. Adam buraya aim koymuş direkt. O işte şu an fake attı adamlar bize. Köprüye bakın. Yani arabayla gelmesinler. Tam bakmayın, A V M var. Gel geliyorsa söyleyin.
Abi yanlış anlamayın da adam arkasındasınız. Kaldırın diyor. Siz niye orada kaldırmıyorsunuz?
Sisin gel gelmesini bekliyorum abi.
Yukarıda değil miydin abi sen?
Avlanmamak için adamlar biniyor arabaya. Vay anasını be.
Kaldırın Cafer'i. Cafer'i kaldırın.
Sprey attım. Geliyorlar geliyorlar.
Woohoo! Hadi.